Ya bak, kanatta topla buluşan En-Nesyri. Topla atağa çıkmaya çalışan Skriniar önünde bir tane orta saha oyuncusu bulamıyor. Kanat desen John Brown topu alıyor. İki kişi baskı yapıyor. Fenerbahçeli oyuncunun bir tanesi boşta, John Brown'a göstermiyor. En-Nesyri desen topu sol kanatta buluşmaktan başka ceza sahası içinde buluşamıyor. Ben bu futbol sistemini nerede görsem tanırım. Bu sistemin adı Tazminatör sistemidir. Bu sistemin adı Tazminatör. Santrafor topla kanatta buluşursa, sol bek oyuncu topu aldığında önünde topu atabilecek Fenerbahçeli oyuncu bulamazsa, bir tane saha içinde kanat oyuncusu yoksa, 3 tane orta yoksa, 90 dakikalık maçta eğer 2 tane şut yoksa bu sistemin adı Tazminatör sistemi, Mourinho Tazminatör sistemidir. Yani bu sistem nasıl bir sistem? Bu sistemdeki mesela Szymanski. Abi Szymanski topu alıyor. Önünde bir tane oyuncu bulamıyor atmaya. Amrabat, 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 Amrabat yukarı, Amrabat aşağı Batuhan. 2 yıl oldu ya. Ya size yemin billah ediyorum. 2 yıldır Fenerbahçe altyapısından bir tane gencecik fidan gibi oyuncu getirseydiniz, şu Amrabat'a verdiğiniz özenin %1'ini o genç arkadaşa verseydiniz şu anda dünya starıydı. Talisca kafa vuruyor. En-Nesyri kafa vuruyor. Abicim Oğuz Aydın oyuna giriyor. Bir dakika sonra orta açıyor. Dilimde tüy bitmedi. Oğuz Aydın niye oynamıyor? İrfan Can aynı şekilde niye yok? Yok abi. Bu adamın derdi işi gücü, kimse kusura bakmasın. İşi gücü Fenerbahçe'ye tatil yapmaya gelmiş. Bu Jose Mourinho falan değil. Bunun IQ'sunu test etsinler. Bu benim Chelsea'nin başında, Madrid'in başında izlediğim Jose Mourinho olamaz. Bu kadar futbol katili bir teknik direktör ben ömrümde görmedim.